Merhaba arkadaşlar, ben MLPSEM Cupcake TV'den Açelya Defne Duru Ece. Şimdi arkadaşlar sizlere BUMBLESWEET'i tanıtacağım. Videonun başına göstereyim ama neyse. O da birazdır herhalde. Burada sevimli işaretinden başlayalım. Burada bir tane arı var. Ondan sonra yeleleri ve kuyruğu sarı turuncu. Rengi turuncu. Göz rengi arkadaşlar mavi. Pinkie Pie'in göz rengiyle aynı. Bir de arkadaşlar videoyu bitirmeden önce kısa bir duyurum olacak. O duyuru da şudur. Arkadaşlar çok fazla video gelemeyecek sanırsam. Yani ben tabii ki yükleyeceğim yine. Hiç gelmeyecek diye bir şey yok. Burada arkadaşlar kanalıma abone olan kimse yok. Lütfen abone, lütfen ama lütfen abone olun. Ve arkadaşlar hoşçakalın.